Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oldukça sık karşımıza gelen bir durum hakkında konuşacağız. Konumuz çocuklarda yürüyüş bozuklukları. Aslında konuyu ikiye ayırmak gerekiyor. Bir tanesi normal kabul edilen çocuğun yürümeyi öğrendiği dönemde adeta acemi bir sürücü gibi yeni yeni bu işe başlamasından dolayı kas gücünün ve dengesinin oturmamasından dolayı yaşanan fizyolojik dediğimiz normal yürüyüş sorunları, aslında bir bozukluk değil. Bunlar genellikle içe basma, dizlerde O şeklinin oluşması, düz tabana benzer görünümün olması. Büyük çoğunluğu bunlar normal aslında ve çocuğu sadece izliyoruz, büyüdüğünü gözlüyoruz. Ama diğer bir kısmında bazen bizim ameliyatların bile gerektirebildiği bazı sorunlar olabiliyor. Bunlar aşil tendonu dediğimiz bacağın arkasındaki tendonu kısalıktan dolayı parmak ucu yürüyüş, ayakların dışa kaçması veya doğuştan çarpık bacak içe doğru dönük olması, kalçadaki kemiğin dönüklüğünün uyluk kemiğinin dönüklüğünden kaynaklanan sorunlardan dolayı içe basmalar, hatta oturuş bozukluklarında bunu eklersek televizyon oturuşu, W oturuşu dediğimiz oturuşlar bazılarında tabanlık, ayakkabı ve hatta ameliyat gerektiren durumlar olabiliyor. Aileler genellikle kendileri veya yakın çevresi çocuğun yürüyüşünde veya oturuşunda bir bozukluk görüp doktora yönlendiriyorlar. Biz bu hastaları mutlaka çıplak ayaklı yürüyüşlerini klinikte gözlüyoruz. Sonrasında gerekli tetkikleri röntgen genellikle çekmek gerekli olabiliyor. Bunlara bakıp değerlendirip önerilerde bulunuyoruz. Bu açıdan her çocuğun büyüme döneminde yürüyüşünün değerlendirilerek varsa normal fizyolojik olaraktan bu sorunun düzeldiğini takip edilmesi, eğer kalıcı gerçekten sorun olan bazı şeyler varsa bunun düzeltilmesi yönünde de gerekli tedavilerin başlanması hastanın kalitesini ileride de gerekebilecek daha büyük ameliyatları ihtimalini azaltmaktadır. Bir ortopedi uzmanına bu konuda görmenizi tavsiye ederiz. İyi günler dilerim.